Bir zamanlar özgürlük ve ortak gücün simgesi olan Roma Cumhuriyeti çöküyordu. Milattan önce 1. yüzyılda iç gerilimler kaynama noktasına ulaşmıştı. Hırsla beslenen ve sadık lejyonların desteğini alan güçlü generaller bir dizi iç savaşta karşı karşıya geldi. Daha küçük bir şehir devleti için tasarlanmış geleneksel siyasi sistem, geniş ve çeşitli bir imparatorluğu yönetmekte zorlanıyordu. Julius Caesar'ın M.Ö. 44'te öldürülmesi bir dönüm noktası oldu ve Roma'yı kaosa sürükledi. Yaralı ve istikrarsız olan cumhuriyet, çöküşün eşiğindeydi. Sonraki yıllarda Roma çatışmalarla parçalandı. Sezar'ın evlatlık oğlu Mark Antony ve Octavian, iktidar için önemli rakipler olarak ortaya çıktı. Rekabetleri, M.Ö. 31'de Yunanistan açıklarında bir deniz çatışması olan Actium Muharebesi'nde doruğa ulaştı. Octavian'ın zaferi, Cumhuriyet'in sonunu ve yeni bir dönemin doğuşunu işaret ediyordu. Cumhuriyet'in geleneksel kurumları nominal olarak korunsa da artık sıkı bir şekilde tek bir adamın kontrolü altındaydı. İmparatorlar çağı başlamıştı. Açık krallığın tehlikelerini akıllıca fark eden Octavian, saygıdeğer veya kutsal anlamına gelen Augustus unvanını aldı. Kendisini bir diktatör olarak değil, Roma geleneğinin koruyucusu olan ilk vatandaş olarak sundu. Augustus ve halefleri altında Roma, Pax Romana olarak bilinen benzeri görülmemiş bir barış ve refah dönemine girdi. İmparatorluk, kuzeyde Britanya'dan güneyde Mısır'a kadar uzanarak en büyük boyutuna ulaştı. Augustus orduda reform yaptı, sınırları istikrara kavuşturdu ve büyük inşaat projeleri dönemini başlattı. Roma gerçek bir imparatorluk başkentine dönüştürüldü. Cumhuriyetten imparatorluğa geçiş eleştirisiz değildi. Özellikle eski aristokrasiden birçok Romalı, siyasi özgürlüklerinin kaybından dolayı ağıt yaktı. Yine de çoğunlukla Augustus'un hüküm sürdüğü dönemin istikrarı ve refahı, eski yöntemlere olan herhangi bir duygusal bağlılıktan daha ağır bastı. İç savaş ve istikrarsızlıktan bıkmış olan Roma halkı, barışı ve düzeni garanti edebilecek güçlü bir lideri kabul etmeye hazırdı. Cumhuriyetin temelleri üzerine inşa edilen imparatorluk, 1000 yıl sürecekmiş gibi görünüyordu. Pax Romana, tüm ihtişamına rağmen bir bedeli beraberinde getirdi. Teknik olarak senatoya karşı sorumlu olan imparatorlar, en yüksek gücü elinde tutuyordu. Siyasi muhalefet bastırıldı ve ifade özgürlüğü kısıtlandı. Bir zamanlar yurttaş ordusu olan Roma lejyonları, giderek daha profesyonel hale geldi ve her şeyden önce imparatora sadık kaldı. Bir zamanlar yasaların yönettiği imparatorluk, artık kılıçla yönetiliyordu. Yine de 200 yıl boyunca sistem işledi. Çoğunlukla yetenekli ve bazıları gerçekten büyük olan imparatorlar, barışı ve refahı korudular.
Roma İmparatorluğu, Akdeniz dünyasının tartışmasız efendisi olarak duruyordu. Ancak yüzeyin altında çatlaklar belirmeye başlıyordu. Muazzam servetin azınlığın elinde toplanmasıyla ekonomik eşitsizlik arttı. Köle emeğine bağımlılık, teknolojik yeniliği engelledi. Geniş bir sınırı savunmakla görevlendirilen ordu, bakımı giderek pahalılaştı. Yolsuzluk ve verimsizlik imparatorluk bürokrasisini sarstı. Henüz çağdaşları tarafından fark edilmese de gerileme tohumları ekiliyordu. Roma İmparatorluğu, kendisinden önceki tüm imparatorluklar gibi tarihsel güçlere karşı bağışık değildi. 4. Bölüm 3. Yüzyıl Krizi. Milattan sonra 3. yüzyıl, Roma İmparatorluğu'nun daha önce görülmemiş bir kriz dönemine girdiğini gördü. Birçoğu hükümette çok az deneyime sahip askeri komutanlardan oluşan hızlı bir imparatorlar dizisi, iktidar için mücadele etti. İç savaşlar sıradanlaştı, İmparatorluğu daha da zayıflattı ve onu dış tehditlere karşı savunmasız bıraktı. Doğuda Sasaniler ve kuzeyde Germen kabileleri, Roma topraklarına yıkıcı saldırılar düzenledi. Bir zamanlar yenilmez görünen imparatorluk çöküşün eşiğindeydi. Kriz yalnızca kötü imparatorların veya dış düşmanların meselesi değildi. Yüzyıllardır için için büyüyen daha derin yapısal sorunların bir belirtisiydi. Fetih ve köle emeği üzerine kurulu Roma ekonomisi durgunlaştı. Enflasyon fırladı, ticareti baltaladı ve sıradan vatandaşların satın alma gücünü aşındırdı. İnce ve moralsiz bir ordu, birden fazla cephede artan tehditleri kontrol altına almakta zorlandı. Bir zamanlar parlayan bir medeniyet ışığı olan Roma İmparatorluğu, tarihin gelgitleri tarafından süpürülmek üzere görünüyordu. 5. Bölüm, Değişen bir Roma. 3. yüzyıl krizi, Roma tarihinde bir dönüm noktası oldu. Kaostan çıkan imparatorluk, yüzyıllar önce Augustus tarafından yönetilen imparatorluktan çok farklı bir yerdi. Zaten imparatorlar altında zayıflamış olan eski hükümet kurumları daha da aşındı. Güç giderek ordunun elinde merkezileşti. Bir zamanlar nispeten homojen olan imparatorluk, artık her biri kendi imparatoruna sahip Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Sahne, İmparatorluğun nihai bölünmesi ve Batı Roma İmparatorluğu'nun milattan sonra 476'da düşüşü için hazırlanmıştı. Roma İmparatorluğu'nun Cumhuriyetten İmparatorluğa dönüşümü ve ardından gelen gerilemesi, hırsın, gücün ve geniş ve çeşitli bir alanı yönetmenin zorluklarının bir öyküsüdür. En güçlü imparatorlukların bile tarihsel güçlere karşı bağışık olmadığının bir hatırlatıcısıdır. Bununla birlikte Roma'nın mirası, sonraki yüzyıllar boyunca Batı medeniyetinin seyrini şekillendirerek yaşadı. Batı Roma'nın yıkılmasıyla beraber Avrupa'da Orta Çağ başlamıştır.